Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün birisi geliyor, içki içmiş. İçki içtiği için tabi cezası olacak. Efendimiz idribuhu buyuruyor ceza olarak. Vurun buna diyor. İçki içmenin cezası olarak dayak yemesi lazım. Sahabe diyor ki biz diyor kimimiz ellerimizle diyor. Feminna men darabe biyedihi. Bazıları tuttu eliyle vuruyor diyor. Feminna men darabe binalihi. Bazısı çıkardı ayakkabısıyla vuruyor falan. Minna men darabe bithevbihi. Bazısı çıkardı hırkasını işte ne varsa üstünde elbisesiyle onunla vuruyor falan. Emir geldi. Ceza olarak vururken diyor tam vurduk vurduk. Ondan sonra diyor bir tanemiz çıktı dedi ki ehzâkallah. Allah seni rüsva etsin be. Nasıl bunu yaptın deyince Efendimiz müdahale etti. Buyurdu ki atekulu hakeza. Böyle söylemeyin. Olmadı. Bu olmadı. Devamındaki ifadeye bakın ya. Şu nebevi ifadenin, peygamber ahlakının ve bize öğrettiği şeyin güzelliğine bakın. Efendimiz buyurdu ki böyle söylemeyin. La tu'inu aleyhi eşşeytan. Kardeşinize karşı şeytana yardımcı olmayın. Müthiş bir ifade ya. Kardeşinize karşı şeytana yardımcı olmayın. Niye? Vurduk, dövdük. Tamam, bu İslam'ın belki gereği böyle, böyle bir ceza verdik. Oradaki vurma da yani ağzını burnunu kırma şeklinde değil elbette. Zecr için, vazgeçirmek için. İslam'ın adeti bu. İslam üzüm yeme derdindedir. Bağcıyı dövmek meselesi değil.